Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bu sefer arkadaşlar Roblox oynamıyoruz. Bugün Uno oynayacağız sizinle arkadaşlar. Uno.
Arkadaşlar bugün sizinle oyun oynayacağız. Bunu oynayacağız. Onu nasıl oynanıyor göstereceğiz.
Bir de kendimiz de Hafsa ile beraber oynarız.
Evet, ilk öncelikle başlayalım.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar, tam olarak sarı, kırmızı, mavi, yeşil. Bu renklerine ayrılıyor.
Şu kartları da şu tarafa ayıralım.
Şu 4 atma kartı. Oyun amacı kartlarını ilk önce bitirmek arkadaşlar. Arkadaşlar şu kart, ilk önce şu karttan başlayalım. Şu kart arkadaşlar, bu iki defa atma kartı oluyor. Diyelim arkadaşlar ben bunu attım. Sonra bunun renginde bir tane daha kart atıyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi
Arkadaşlar şu iki kart atma ve köşeye bir tane kartları koyuyorsun ve oradan alıyorsun kartlara, iki tane kart.
sizden sonra kim geliyorsa o çekiyor. Kart, iki kart. Şöyle 4 kart çekme de var.
Bunu atınca da 4 kart çekiyor sıradaki kişi. Bu ise oynatmama kartı. Senden sonraki kişi oynamıyor. Ondan sonraki oynuyor. Böylece oynatmamış oluyorsunuz.
Tabi renklerine de dikkat etmek lazım. Her renkten var.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu anda biz ayırıyoruz. Sonra karıştırdıktan sonra dağıtacağız.
Evet arkadaşlar. Şunları da koyalım arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bence bu kadar kart yeter. Diğer karta geç. Bunları şöyle dur, şu yeşilden de biraz koyalım.
Mavilerden.
Arkadaşlar herkese eşit kart dağıtılıyor. Geri kalanları ise arkadaşlar şuraya koyuyoruz. Böyle köşeye. Niçin söyleyeyim mi arkadaşlar? Çünkü diyelim siz iki kart attınız. O zaman geliyor buradan çekiyor iki kart.
Şimdi arkadaşlar biz oynayacağız. 15'er dağıtacağız. Karıştıralım.
Arkadaşlar şöyle bir karıştıralım şunları. Şöyle yeşil de alalım. Şunları da şuradan alayım biraz.
Evet, şimdi karıştır. Şöyle güzel.
Hafsa yavaş ya, ne yapıyor?
<laughs> Hepsini süpürdüm.
Hafsa hadi evet. Ver bakayım birleştirelim.
Evet arkadaşlar şöyle. Aha, bir oldu ikimizin en başında. Evet arkadaşlar şimdi 15 15'i dağıtıyoruz.
Arkadaşlar görünmemesi için arka tarafı çeviriyoruz.
Şimdi ikimiz de 15.
Şimdi arkadaşlar dağıtmaya başlıyoruz. Ben dağıtayım.
Dur.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 5.
Şuraya ortaya koy da ben de yapayım. 6, 7, 12, 13, 14, 15. Ver ben şimdi kendime koyayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet 15.
Evet arkadaşlar ikimiz de şu an hazırız. Arkadaşlar.
Şimdi başlayacağız arkadaşlar. Şunları şöyle. Şu kalan kartları da şuraya koyabiliriz.
Hatta ters çevir ya gözüküyor Hafsa bak kopya çekeriz sana bakmayalım.
Ters çevir. Evet arkadaşlar şimdi ortadan bir kart çekip ortaya koyuyoruz.
Evet arkadaşlar size göstereyim. Aa bu çıkmış. <laughs> Hafsa görmedin değil mi?
Şimdi arkadaşlar şuradan bir kart çekiyoruz ve ortaya koyuyoruz ve başlıyoruz. Bakın arkadaşlar 6. 6 çıktığı için arkadaşlar ya mavi renk atabiliriz ya da 6 numaralı olan kartı da atabiliriz.
Mesela arkadaşlar ben bunu da atabiliyorum. Mesela ben atabiliyorum ama ne yapsam çevirsem mi ya çok sarı var.
Evet. Bırak başla.
Evet Hafsa oynuyorum.
Hadi.
6 yaptım. <laughs>
Ya.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Şimdi ben ne atsam arkadaşlar <laughs> şöyle bakın kartlarıma. <laughs> Bırak sen bakma. Şimdi sarı atacağız değil mi? Seni es geçiyorum. Tekrardan kendim oynamak istiyorum çünkü.
Hafsa'ya bak havalara giriyor. Vay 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 vay.
Ayıpsın.
Hafsa kaşınma.
Kaşınmam.
Arkadaşlar Roblox'a ne zaman da devam etmiyoruz arkadaşlar. Devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben bunu attığım için şimdi bir kez daha oynuyorum. Şöyle görüyorsunuz değil mi?
Şu tekrardan oynatma kartı şöyle.
Evet. Oynayayım bari bir kez daha. Oynadım ha. Hafsa.
Evet.
Hadi Hafsa bakayım. Yes, not
Dur dur ya. Allah Allah. <laughs> 2 dakika bekle.
<laughs>
Şöyle arkadaşlar kartlarıma bakın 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 hangileri. <laughs> Allah. Bırak bakıyor.
<laughs> Arkadaşlar Hafsa'nın kartlarını.
Şimdi
Evet arkadaşlar Hafsa atıyor şimdi.
arkadaşlar buraya 2 kart çektiriyorum şöyle.
Allah'ım ya Rabbim ya yine başladı Hafsa arkadaşlar.
Ha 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 ha.
Ne çıktı acaba? Aa ne çıkmış merak ettim.
Söylesene.
<laughs> Ben bilmiyorum ne çıkmış.
<laughs> Ne çıkmış? Ben de bilmiyorum ne çıkmış.
Hadi Hafsa at bakayım.
Üf, sıkıldım şu sarıdan be. Biraz mavi zaman.
Hafsa bir kez daha oynuyorum.
Oyna.
Bir kez daha oynuyorum ve bir atıyorum. <laughs>
Üf.
Evet arkadaşlar, Hafsa çok fena trollendi.
Şununla işimiz bitmeyecek. <laughs> Burak trollendi arkadaşlar. Yeah! La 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 la.
Renk değiştirmeyi kullanıyorum arkadaşlar. Yeşil renk. Arkadaşlar bakın, renk değiştirme kullandım. Gözüküyor değil mi arkadaşlar? Gözüküyor değil mi?
Gözüküyor. Evet arkadaşlar, yeşil atıyoruz. Sonra değiştireceğim ben de.
Hafsa iki kart çektirmişsin. İntikamımı alıyorum. Dur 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 arkadaşlar. İlk önce şunu atalım. Sonra da onu atalım arkadaşlar. İyiye gidelim.
Ben bunu bir gün çevireceğim artık yani.
<laughs>
İki çıktı.
Hemen çevirek. <laughs> Abi aynı rengi çevirip duruyorsun ya Hafsa bak.
Ya mavi olsun ya Allah'ım ya Rabbim. Birazcık da mavi.
Arkadaşlar çıkmadı. 8 çıktı bana.
Evet.
Evet Hafsa, yine sende sıra. Hadi inşallah bir şey güzel.
<laughs> Pro Hafsa başladı iş. Tekrardan oynuyorum.
Hafsa 1000 defa oynayacaksın <laughs> herhalde, ne yapıyorsun?
<laughs>
Az önce bana 8 çıkmıştı.
Oh tamam.
Aa.
Olsun. Ben şimdi çevireceğim zaten.
Arkadaşlar çok fena trollüyor.
Arkadaşlar ben şimdi şuradan arkadaşlar hemen rengimizi değiştirelim. İntikam alacağız ama. Şimdi rengi kırmızı yapıyorum.
Kırmızı.
Aa.
İstemiyorum kırmızı ama şu sıfır atak işte.
Arkadaşlar buranın rengi bitmek üzere. O yüzden hemen harekete geçmemiz lazım.
Ama harekete geçemiyorum.
Hop, harekete geçiyoruz arkadaşlar. Burak 4 karşıdan.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya, yine başladı işte.
<laughs>
Hafsa sen kaşındın, ben de birazdan atarım.
Burak sen kaşınma. <laughs> Hadi oyna. Hadi bırak başla.
Evet arkadaşlar, Hafsa.
Hadi bırak ya Allah'ım ya.
<laughs> Arkadaşlar 2 dakikada beni trolledi şu kızı.
Şöyle. Kırmızı.
Ha, oğlum sana yuh arkadaşlar, yuh.
<laughs> Arkadaşlar iki kat daha attırıyoruz Burak.
En azından kırmızı çıkıyor, oynuyorum. Dur Hafsa dur. Biraz şunu atayım ilk önce, sonra şunu atayım arkadaşlar. Yani 2 defa oynayak bari. Kart atıyor bana şu kız, yani gıcık kaptım. Şu kıza yani. Bak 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 bak.
<laughs>
Şimdi göreceksin sen. Sen şimdi.
Kim görüyormuş ya Allah'ım.
O kalmadı ki. Gör. Arkadaşlar işte.
Ay yok öyle.
<laughs>
<laughs> Ya yok.
Arkadaşlar ama ben çektim işte. Arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar buranın düzeltiyoruz ve bura bu çıkıyor. Al. Şu dördü de en altı koyak.
Allah'ım iyi. Abi benim için şanslı arkadaşlar, yandık yine.
Bir en arkaya koyduk ha.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Şimdi ben bu sıra
Arkadaşlar biraz şimdi yukarıdan gösterelim size. Nasıl? Bakın.
5.
Hafsa 5 attı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Hafsa 5 attı. Şimdi sıra bende. Hafsa ne yaptın? Kaç defa oynuyorsun?
Evet arkadaşlar. Şimdi Burak oynadı 5'i attı.
Evet arkadaşlar 5 oynadım. Hafsa oyun.
Şimdi arkadaşlar ben de oynuyorum hemen. Şuradan hop. 5.
Arkadaşlar yeşile çevirmedik bir türlü ya. Hafsa arkadaşlar ben kartlarımı dağıttım artık. Bakın siz de.
Benim kartlarım da burada arkadaşlar.
Bana yardım edin arkadaşlar. Yardım lazım bana, yardım.
Hadi.
Evet arkadaşlar yine kart çekiyoruz.
Bay bay.
Vay! Evet Hafsa baş oynatıyorum. Başka kartım yok Hafsa maalesef. Çok özür diliyorum.
Aha!
<laughs> Arkadaşlar bu ne be?
<laughs> Neyse.
Hafsa ne şans var sende. Dur bir tane daha çek. Aa, hadi.
Şimdi arkadaşlar oynuyoruz.
Hadi senin kırmızı var var. Kırmızı oyna. Onu sona sakla bence.
Şimdi şu an kırmızı değil mi?
Hı? Ağaçın altı da bütün millet kırmızı yani.
Arkadaşlar şu an kırmızı. <laughs>
<laughs> Ben de ise.
Şöyle arkadaşlar bakıyoruz. Ve evet arkadaşlar şu 8 atalım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar en son 8 atmıştık. Kim attı 8 Hafsa unuttum. Ha, sen atmıştın herhalde.
Evet ben attım.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Hafsa ya. Hafsa küstüm. Hafsa küstüm sana, küstüm.
Kesme.
Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar sıra bende.
Ben 9 atmıştık.
Evet bırak kaşınmasın arkadaşlar. Benim bir sürü kartım var. Şimdi tabii bir sürü kart olması da kötü. Neyse şöyle atalım arkadaşlar şimdilik.
Arkadaşlar yine 7 atsam mı?
Şöyle arkadaşlar tepeden mi gösterelim size?
Arkadaşlar Hafsa'nınkileri görüyorum.
Ben de Burak'ınkilerini şöyle kameradan bakayım arkadaşlar. <laughs>
Kapattım. <laughs> Olsun 7 atayım. 7 olsun.
Neyse. Arkadaşlar şimdilik yeşil ama sonra tekrardan kırmızıya döneceğiz arkadaşlar.
9 atalım.
9 mu? 5. Arkadaşlar şimdilik yeşil. Sonra hemen rengimi değiştireceğim ve şey yapacağım. Arkadaşlar bu arada şöyle bir kart var arkadaşlar. Galiba bu bir oynayan oyun rakibinizle kart değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Bu kart öyle olabilir. Şurada da şu renklere göre yapacaksınız arkadaşlar. Mavi yok mesela, ona da dikkat edebilirsiniz.
Arkadaşlar
Şimdi yeşilimiz bitti. Kusura bakmayın Burak Bey.
attım.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dur oynayamayacağım hadi. Yeşil yaptım.
Belli.
Allah'ım yarabbim. Hafsa ne gıcık gıcık gidiyorsun, kameraya gösteriyorsun. <laughs> Hafsa bir çılgın gaza geldi bugün herhalde kız. Evet arkadaşlar. Şimdi ben oynuyorum 2.
Evet arkadaşlar, buraya biliyorsunuz 4 kart çektirdim.
2 oynamıştım. Evet arkadaşlar.
Şimdi sıra bende.
Evet arkadaşlar. Burada bitsin arkadaşlar çünkü bitmiyor arkadaşlar.
Şimdi evet arkadaşlar, şimdi
Arkadaşlar size gösterdik ve bay bay.
kendinize çok iyi bakın.